Arkadaşlar merhaba, ben Nisa hocanız. Matematikle Kolay'a hoş geldiniz. Bu derste tam sayılarda çarpma ve bölme işlemleriyle ilgili kısa bir soru çözümü yapacağız. Ders materyalimi videonun açıklama kısmına ekledim. Hemen oradan ulaşabilirsin. O zaman hazırsanız ilk soruyla başlayalım. Evet, yanda bir tablo verilmiş bizlere. Ee, verilen işleme göre tabloyu doldurmamızı bekliyor. Ee, evet, işlemim arkadaşlar çarpma işlemi. Ee, ve ben satır ve sütunların kesiştikleri yerlere, bakın tam olarak satır ve sütunların kesiştikleri yerlere işlemin sonucunu yazacağım. Ee, biz çarpma işlemi yaparken arkadaşlar dikkat ettiğimiz nokta e, öncelikle işaretleri çarpıyoruz. O zaman e, ilk işlem için eksi ile eksinin çarpımı arkadaşlar neydi? Artıydı. Daha sonra sayıları çarpıyordum. üç çarpı beş on beş. Peki şimdi eksi üç ile artı dördü çarpalım. Eksi ile artının çarpımı eksi. üç ile dördü çarparsanız on iki. Evet, eksi üç ile eksi ikiyi çarpalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı. üç ile ikiyi çarpacak olursak altı. Eksi üç ile artı altıyı çarpalım. Eksi ile artının çarpımı eksi üç çarpı altı on sekiz geliyor. Evet, hemen bir sonraki satıra geçtim. Ee, artı beş ile eksi beşi çarpacağım. Öncelikle işareti çarpıyorum. Artı ile eksinin çarpımı eksi. beş kere beş yirmi beş. Evet, artı beş ile artı dördü çarpalım. Artı ile artının çarpımı artı. beş ile dördün çarpımı yirmi. Evet, artı beş ile eksi ikiyi çarpalım. Artı ile eksinin çarpımı eksi. beş ile ikiyi çarpacak olursak on. Artı beş ile artı altıyı top, e, çarpalım. E, artı ile artının çarpımı artı. altı çarpı beş otuz geliyor. Evet, hemen üçüncü satırıma geçtim. Eksi sekiz ile eksi beşi çarpacağız. Eksi ile eksinin çarpımı artı. sekiz çarpı beş kırk. Eksi sekiz ile artı dördü çarpacağım. Eksi ile artının çarpımı eksi sekiz kere dört otuz iki arkadaşlar. Eksi sekiz ile eksi ikiyi çarpalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı sekiz ile ikiyi çarpın on altı. Eksi sekiz ile artı altıyı çarpacaksınız. Eksi ile artının çarpımı eksi. sekiz ile altıyı çarpın kırk sekiz. Evet, son satırıma geçtim. Artı dokuz ile eksi beşi çarpacağız. Artı ile eksinin çarpımı eksi dokuz kere beş kırk beş. E, artı dokuz ile artı dördü çarpalım. Artı ile artının çarpımı artı dokuz kere dört otuz altı. Artı dokuz ile eksi ikiyi çarpalım. Artı ile eksinin çarpımı eksi dokuz ile ikiyi çarpalım on sekiz. Artı dokuz ile artı altıyı çarpın. Artı ile artının çarpımı artı dokuz ile altıyı çarpın elli dört. İşte bu şekilde arkadaşlar her bir satır ve sütunun kesiştiği yere işlemlerimin sonucunu yazmış oldum. İkinci soruya geçelim. E, yandaki sayı doğrusunda hangi işlem modellenmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bakıyorum ki başlangıç noktasından e, e, negatif yönde altı birim ilerlemişiz. Dolayısıyla eksi altı diyeceğiz. Daha sonra bakın ben e, hemen aşağıdan sayı doğrumun aşağısından şu şekilde iki grup Bakın birinci grup, ikinci grup şeklinde ilerlemişim. Doğru mu? Eklemeler yapmışım yani. Teker teker iki grup eklemişim. Dolayısıyla şöyle de söyleyebiliriz. Ben eksi altıyı iki gruba ayırdığım zaman aslında negatif yönde her grup için kaç birim ilerlemişim arkadaşlar? üç birim ilerlemişim değil mi? Bakın bir, iki, üç negatif yönde sürekli bir, iki, üç. üç birim ilerlemişiz. Dolayısıyla burada eksi altı bölü iki eksi üç e, modellenmiştir diyebiliriz. Evet, üçüncü sorumuzda hemen e, ikişerli olarak çarpmalarımızı yapalım. Öncelikle işaretleri çarpalım. Eksi ile eksinin çarpımı artı. üç ile ikiyi çarpın altı. Ee, peki şöyle işlemlerimizi tekrar düzenleyelim arkadaşlar. Siz de mutlaka öyle yapın, işlem hatası yapmamanız için. Evet, şimdi alt, artı dört ile artı altıyı çarpacağız. Artı ile artının çarpımı artı altı kere dört yirmi dört. Evet, ne kaldı bakın. Ee, artı yirmi dört ile eksi beşi çarpacağız. Öncelikle işaretleri çarpalım. Artı ile eksinin çarpımı eksi. yirmi dört ile de beşi çarparsanız arkadaşlar yüz yirmi gelir. O zaman bu çarpma işleminin sonucu eksi yüz yirmi geliyor bizlere. Dördüncü sorumuzda bize A, B, C tam sayılarını bulmamızı istiyor. Şimdi ilkinde A'yı eksi üçe bölmüş, eksi bir bulmuş. Bu tarz sorularda zorlanıyorsak doğal sayılar üzerinden düşünelim. Yani arkadaşlar siz A'yı üçe böldüğünüzde diyelim ki biri elde ediyorsanız A'ya ulaşmak için ne yaparsınız? Bakın üç ile biri çarparsınız değil mi? üç gelir. üçü üçe böldüğünüzde bir bulursunuz. Dolayısıyla bölme işlemi verildiği zaman bu şekilde biri eksikse e, ne yapıyoruz? Çarparak A'yı buluyoruz. O zaman eksi üç ile eksi biri çarptığınız zaman bakın eksi ile eksinin çarpımı artı. üç ile biri çarpın üç. Buradan A'yı artı üç bulursunuz. Evet, dördü B'ye bölmüş, eksi iki bulmuş arkadaşlar. Yine bakın zorlanıyorsak şöyle düşünebiliriz. dördü bir sayıya böldük. Cevabımız iki geldi. E, bu durumda arkadaşlar siz dördü ikiye bölüp de B'yi de bulabilirsiniz. Buradan ne olur? dördü ikiye böldüğünüz zaman iki bulursunuz. E, burada da aynı şekilde. Yani siz aslında B'yi bulabilmek için dördü eksi ikiye bölmelisiniz değil mi arkadaşlar? E, o zaman e, şöyle önce işaretleri bölelim. Artının eksiye bölümü eksi dördü ikiye bölerseniz de eksi iki geliyor. Son olarak bakın e, eksi on ikiyi eksi ikiye böldüğünde C'yi bulmuş. Eksinin eksiye bölümü artı. E, on ikiyi ikiye bölün arkadaşlar altı geliyor. Ve son olarak bizlere e, C bölü B bölü A demiş. Biz C'yi artı altı bulmuştuk arkadaşlar. E, bölü diyelim. E, B'yi biz ne bulduk arkadaşlar? Eksi iki bulduk. Bölü e, A'yı ne bulduk? üç bulduk. Artı üç bulduk. Sırasıyla hemen işlemlerimizi yapalım. altıyı eksi ikiye böleceğiz. Ee, öncelikle işaretleri bölelim. Artının eksiye bölümü eksi. altıyı ikiye bölün üç.
Ee, şimdi arkadaşlar eksi üç bölü artı üç sonucunu bulacağız. İşaretleri bölün. Eksinin artıya bölümü eksi. Ee, üçü üçe bölerseniz arkadaşlar bir geliyor. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. A eşittir eksi üç, B eşittir yedi, C eşittir eksi dört olarak verilmiş. Bizlere eksi A çarpı eksi B çarpı eksi C sonucu soruluyor. Şimdi şöyle hemen A'yı yerleştirecek olursak bakın eksi, eksi üç demiş değil mi? Ee, A'yı eksi üç olarak yerleştirdik. Önünde bir eksi daha var arkadaşlar. Bu durumda ne yapmalıyız? Şöyle düşüneceğiz. Şimdi burada sanki eksi üç, eksi bir ile çarpılıyormuş gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımı artı üç ile biri çarpacak olursanız üç gelecek bakın. Aynı şeyi eksi b'ye de uygulayalım bakın. Ee, B zaten yedi idi. O zaman önündeki eksiyle beraber ya da şöyle düşünebilirsiniz. Yine yediyi eksi bir ile çarpıyormuş gibi de düşünebilirsiniz. Ee, yedi ile eksi bir çarparsanız zaten eksi yedi geliyor değil mi arkadaşlar? Bu sizin eksi b'niz, eksi b değeriniz. Bu sizin eksi a değerinizdi. Evet, şimdi eksi c değerini bulalım. Bakın c eksi dörttü. Ee, siz önüne bir eksi daha koydunuz. Yani sanki eksi bir ile e, eksi dördü çarpıyormuş gibi düşüneceğiz. Eksi ile eksinin çarpımı artı dört ile birin çarpımı dört. Yani bu da sizin eksi c değeriniz bakın. Evet, şimdi tüm bu değerleri çarpmamızı istiyor. Bakın eksi a değerini artı üç bulmuştuk. Eksi b değerini eksi yedi bulmuştuk. Eksi c değerini ise artı dört bulmuştuk. Şimdi sırasıyla çarpalım ikili ikili. E, artı üç ile eksi yediyi çarpacak olursak artı ile eksinin çarpımı eksi yedi kere üç yirmi bir bakın. Şimdi e, eksi yirmi bir ile artı dördü çarpacağız arkadaşlar. Eksi ile artının çarpımı eksi yirmi bir ile de dördü çarpın seksen dört geliyor bizlere. Aynı şekilde arkadaşlar aşağıdaki soruyu yapacağız. X eşittir eksi on, Y eşittir kırk, Z eşittir eksi iki vermiş. Ee, bize öncelikle bakın Y ile Z'yi çarpmamızı istiyor. Y kırktı, Z eksi iki idi. Çarpacak. Eksi x'e böl diyor. Ee, şimdi x değerim eksi ondu. Yanına bir de e, eksi aldı bakın. Burası ne geliyor bizlere? Artı on geliyor değil mi? Sanki eksi bir ile eksi onun çarpımı gibi düşünecektik bunu. Eksi ile eksinin çarpımı artı bir ile onun çarpımı on değil mi? Peki üstteki çarpımı hesaplayalım. Önce işaretleri çarpalım arkadaşlar. Artı ile eksinin çarpımı eksi kırk ile ikiyi çarpın seksen. Şimdi son olarak size eksi seksen ile artı onu bölmenizi istiyor. İşaretleri bölelim. Eksinin artıya bölümü eksi sekseni ona bölün sekiz gelecek arkadaşlar. Ve son olarak son, son sorumuza bakalım arkadaşlar. Yukarıda verilen kartların ön yüzünde yazan sayı ile arka yüzünde yazan sayıların e, çarpımları birbirlerine eşittir. Birinci kartın arka yüzünde yazan sayı arkadaşlar eksi birmiş. Yani tüm bu üç kartın ön yüzü ve arka yüzündeki sayıların çarpımları hep birbirlerine eşit olacaksa bu çarpım sonucu ne olmalı arkadaşlar? Bakın eksi on altı ile eksi biri çarpın. İşaretleri çarpın, eksi ile eksinin çarpımı artı on altı ile biri çarpın on altı. Yani tüm bu çarpımları ben on altı yapmaya çalışacağım. O zaman sekiz ile hangi sayıyı çarparsak on altı gelecek arkadaşlar?
Evet. Bakın buranın işareti artı, sonucun işareti artıysa zaten bilinmeyen sayım artı olmalı. E sekiz hangi sayıyı çarparsanız on altı artı iki olacak değil mi arkadaşlar? Evet, son olarak eksi dördü hangi sayıyla çarparsak on altı gelir. Bakın işaret, ilk sayımın işareti negatif, sonucun pozitif. O zaman e, bilinmeyen sayımın işareti de negatif olmalı ki iki aynı işaretli sayının çarpımı ne olsun? Pozitif olsun. E hangi sayıyla dördü çarparsak on altı olur? Eksi dört. Dolayısıyla e, arka yüzündeki sayı eksi dört olmalı. Peki diğer kartların arka yüzüne yazan sayıların çarpımını sormuş. E, şimdi tüm bu sayıları arkadaşlar bakın çarpacağız. İkili ikili çarpalım. Önce işaretleri çarpın. Eksi ile artının çarpımı. Eksi bir ile ikiyi çarptınız. iki. Şimdi eksi iki ile eksi dördü çarpacağız. Eksi ile eksinin çarpımı artı dört ile ikiyi çarpın. sekiz gelecek arkadaşlar. Böylelikle soru çözümümüzü de tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.